Dizi ve sinema oyuncusu Evrim Doğan 5 Eylül 1977 tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. 2002'de Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuarı Oyunculuk Bölümünden mezun olan Evrim Doğan, oyunculuk yaşamına ilk olarak 2004 yılında Cennet Mahallesi dizisiyle adım attı. Aynı zamanda birçok tiyatro oyunlarında da oyunculuk deneyimi yaşadı. Aşk Bu Mu, Her Şey Aşktan, Sevimli Tehlike gibi sinema filmlerinde yer alan ünlü isim, Vicdan, Şubat, Dinle Sevgili, Arka Sıradakiler, Bizim Hikaye gibi dizilerde de yer aldı ve oyunculuğu ile herkesin takdirini toplamayı başardı. Yakın zamanda Star TV ekranlarında yayınlanan Kardeş Çocukları dizisinde Lebriz karakterine hayat vermişti. Şimdilerde ise Fox ekranlarında yayınlanan Sen Çal Kapımı dizisinde Ayfer Yıldız karakterini canlandırmaktadır. Oyuncu olduğu için şu merak edilen bilgileri de verelim. Evrim Doğan 1.72 boyundadır, 52 kilodur ve Başak Burcu'dur. Instagram kullanan oyuncunun bu videonun hazırlandığı an itibariyle hesabında 91 binden fazla takipçisi bulunmaktadır. Arkadaşlar, videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Diğer videolarımıza da bekleriz.